Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bu videoda Sen Çal Kapımı dizisinin 9. bölümünün kısaca özetini bulacaksınız. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Eda suçsuzluğunu kanıtladıktan sonra ortadan kaybolur. Serkan Eda'nın gönlünü almak ister ama Eda'yı bulmak kolay olmayacaktır. Uzun uğraşlar sonunda bulunduğunda ise Eda onunla görüşmek istemeyecek. Bu kez Serkan ona kelepçe takar. Tıpkı Eda'nın Serkan'a taktığı gibi. Serkan davranışlarıyla ve kendi tarzında birçok kez özür diler ama Eda'nın beklentisi çok daha basittir. Baş başa geçirecekleri uzun bir gecenin sonunda ikisi de birbirini ilk kez çok farklı gözlerle görmeye başlarlar. Ama ikisi de ne yaparlarsa yapsınlar sözleşmenin bittiğinin farkına vardıklarında her şey değişecektir. Eda da Serkan da sözleşmenin bitmesini aslında istemiyorlar. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.